Kehf suresi açılmış. Şeytan Allah'a sığınırım. Sen onları uyanık sanırsın. Oysa onlar derin bir uykuyla uyuşmuşlardır ve uyuyorlardır diyor Allah. Biz onları sağ yana ve sol yana çeviriyorduk. Köpekleri de iki kolunu uzatmış yatıyordu. Onları görmüş olsaydın geri dönüp onlardan kaçardın. Onlardan için korku kaplardı. Bakın peygambere söylüyor Cenab-ı Allah. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bak onları görmüş olsaydın geri dönüp onlardan kaçardın diyor. Kehf ehlini görseydin. Onlardan içini korku kaplardı. Evet, bu mesela mühim bir hakikate işaret ediyor bu konu. Biz onları sağ yana ve sol yana çeviriyorduk. Tabii yani bir insan için mesela bir mağarada veya bir şey içerisinde yüzlerce yıldan beri uyuyan insanlar yani görse ve dönüşleri de yani uyku halindeler fakat sürekli hareket halindeler aynı zamanda. Böyle bir ortamı görseydin diyor Cenab-ı Allah peygamberimize, geri dönüp onlardan kaçardın diyor. <laughs> Yani ürkütücüdür görünümleri diyor. Onlardan içini korku kaplardı diyor. Yani insan çünkü bilmediği bir şeyden tedirgin olur. Bazen insanlık hali değil mi? Ürkebilir, kaçabilir yani şey yapabilir. O konumları bu şekildedir diyor Allah. Evet. Madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptıklarından kopup ayrıldınız. Demek ki gençler annelerinden babalarından ayrılmışlar, ailelerinden ayrılmışlar. Bir araya gelmişler. O devrin Mehdi'si ve Mehdi talebeleridir oradaki toplananlar. Fakat aileleri dinsiz, imansız, Allahsız, kitapsız tipler demek ki yani. Allah var da bizim için ama onlar için yok. Yani yoksa o anlamda demeyeyim. Ya öyle demiyor. O yanlış anlaşılabilir değil mi? Çünkü haşa Allahsız deyince yani Allah'a inanmayanlar diyelim. Allah'a inanmayanlar diyelim. Evet. Mağaraya sığının da Rabbiniz sizi rahmetinden bolca ve bir miktarını yaysın ve işinizden size bir yarar kolaylaştırsın. Bakın bir araya gelmenin faydaları ne? Rabbiniz hem Allah'ın rahmetine kavuşacaksınız diyor. Ailenizden ayrılıp bir araya gelirseniz ve işinizden size bir yarar kolaylaştırır. Allah işinizi de kolaylaştırır. Yani amacınıza ulaşacaksınız diyor Allah. Çünkü ahlaksızın yanında ahlaklı duramıyorsa duramayacaktır. Yani yaşama hakkı yoksa, yaşayamıyorsa duramaz. Yani ya ahlaksız olacaksın ya burada duracaksın şartında ahlaklı bir insan duramaz. Ama adam ahlaksızdır ama ben sana dokunmayacağım. Ne işin varsa gör diyorsa tamam ayrı mesele. Yani ne işin varsa gör demeyeyim de Allah affetsin. Yani serbestsin diyorsa.